Tabii ki mahkemeler, e, yargımız karar verecektir. Suç nedir, suçlu nedir, nerede suç işlenmiştir. Ama bir şeye daha çok üzülüyorum. E, doktorlarımızın veya yakalananların henüz suç ortada yokken, yani daha doğrusu henüz mahkemece suçlu oldukları ispat edilmemişken ve zanlıyken bu kadar ağır e, yazıların yazılması, bu kadar ağır e, öfkeler, yani belki toplumun içinde bulunduğu psikoloji de buna neden oluyor. Yani toplum öyle bir psikolojide ki usulsüzlük ve yolsuzluk e, günlük e, yaşamımızın bir parçası olmuş. Yani siyasetine bakıyor, sürekli usulsüzlük ve yolsuzlukla karşılaşıyor. Hükümetine bakıyor, e, her gün bir şeyler, bir iddialar ortaya atılıyor. O kadar güvensiz, çaresiz kalmış ki toplum. Yani sürekli e, bir öfke biriktirmiş ve e, bir usulsüzlükle veya bir yolsuzlukla birinin e, gözaltına alınması o tepkisini aşırı vermesine yol açabiliyor, yazıyor ama dediğim gibi yani yargı sürecinde olan bir durum var ve e, sistemimizin büyük eksiklikleri var. Gündemimizi meşgul ediyor ve üzüntüyle takip ediyoruz. Özellikle hekim olarak, bir hekim olarak da aynı zamanda meslek grubumuzun e, bu şekilde bir davanın veya bir yargılamanın içinde bulunması e, meslektaşlarımızın tabii ki bir de o yönü var, e, hepimizi derinden etkiliyor.